Yani hep hayatımızın içinde Ali dayımın çok lafı olmuştur. Bir kere kulüpten dolayı zaten babam da Galatasaraylıydı. Yani hep bir Galatasaray camiasının içinde yaşadık. Dolayısıyla Ali dayımın rolü vardı yani.
Yendin bu dünyada yenilecek ne varsa birer birer. Yendin. Çünkü sen Ali Sami Yen'din.
Tabii büyük dedelerimi tanımadım ama o kadar hep konu geçerek işte sen İlyas Paşa'nın torunusun, sen İbrahim Ethem Paşa'nın torunu, öyle büyütüldüğümüz için.
Kerem arabalarıyla Kaçanik, Selanik yapıyorlar. Zorlukla tabii. Vapurla İzmir, Akhisar, Akhisar'da kalmışlar.